İyi akşamlar herkese, merhabalar. Hepiniz umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz Yaprak Ün kanalına tekrar. Bugün sizlere uzun zaman sonra Katina destesiyle bir açılım yapacağım. Niyet ettiğiniz kişilerle ilgili anın enerjisinde ya da süreç enerjisinde bu kişilere dair cevaplar alabileceğimiz bir açılım yapacağım. Katina destesiyle yaptığım açılımda soru cevap olmuyor. Sadece kartlar bana ne söylüyorsa ben de onu anlatıyorum. Bir olay örgüsü çıkıyor ortaya aslında kartları bir müddet inceledikten sonra. Ben de bilmiyorum. Bakalım neler söyleyecek. Biraz geçmişe bakacağız, biraz anın enerjisine bakacağız, biraz yakın geleceğe, biraz da problem varsa problemlere ve bu kişinin hayatına şöyle bir göz atacağız. Dediğim gibi kartlar hangi cevabı verirse ben de size onu aktaracağım. Yine her zamanki gibi ruh kartlarımı ayırdım. Onları en son tavsiye için alacağım. Onlardan bir tanesini. Şimdi kartlarımızı seçmeye başlayalım bakalım. Şifa olsun herkese. Şöyle kalp görünsün istedim. Evet. Şöyle yapalım ki kartların hepsi görünsün. Evet. Süreçte ciddi anlamda sessiz kişiler var. Çok yüksek ihtimalle.
Bir tane de ruh kartı alalım ve yorumlamaya başlayalım. Evet, çok basiretsiz bir açılım. Önce onu söyleyeyim peşinen. Yine çok iyi haberler <laughs> verecek miyim, vermeyecek miyim bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla şu anda böyle dursun. Büyük bir sessizlik var burada. Hani şöyle söyleyeyim, şimdi kişilerle bir arada olabilirsiniz. Mesela bu kişiyle hala birlikteliğiniz devam ediyor olabilir. Ama bir müddettir şunu hissediyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Hiçbir şekilde kafasından geçenleri algılayamıyorum ya da anlayamıyorum. Bir sonraki adımını kestiremiyorum. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini kesinlikle bana belli etmiyor. Çok mutluyken belki mutsuz ya da mutsuz görünüyor ama gerçekte öyle mi? Bu kişiyi oldukça gizemli, sırlı, hayatıyla ilgili ser verip sır vermeyen bir yapıda görüyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Sanki duygularını kişi ciddi anlamda bir sandığa kilitlemiş de size açmıyormuş gibi ya da herhangi bir kişiye, bakın buradaki kişi şöyle bir durum içerisinde. Sadece duygusal ilişkilerde değil, şu anda hayatının her noktasında sırlı birisi ama bunu bilerek stratejik bir şekilde yapmıyor bu kişi. Aman işte kendimi gizleyeyim de birileri beni merak etsin ya da kendimle ilgili bilgi vermeyeyim de çevrem biraz daha benimle ilgilensin gibi bir tavrı ve tutumu yok. Sadece bu kişinin şu ara kafasından birden fazla konu geçiyor. Yani sadece odaklandığı tek bir konu yok. Hani bazen gündemimizde bir tane problemimiz olur ve bu problemle ilgili bir sürü işte varyasyon vardır ve onlarla alakalı çözümlemeye çalışırız bazı şeyleri. Ama bu ara sanki kişi birden fazla konuya hayatında odaklanmış ve hepsini aynı anda çözmeye çalışıyor ve bunu yaparken de odağını değiştirmemeye çalışıyor. Ancak şimdi burada duygusal meselelerine geldiğimizde hani gündeminde mi değil mi, duygularıyla alakalı hani bu kişiyi algılayamıyorsunuz ve bilemiyorsunuz ne hissettiğini. Evet, ortada biri var. Belki ortada duyguları olan da biri var ama bu kişinin duygularının ne yönde olduğunu ya da sizinle ilgili düşüncelerini çok iyi algılayamıyorsunuz.
Ama bakın şimdi bu kişi bunu hiçbir şekilde belli etmese bile buna karar vermiş birisi var. Daha doğrusu şöyle, kişi hayatındaki ilerleyişi sekteye uğratmamak için duygularına kapılmamaya çalışıyor. <laughs> Şimdi böyle bir sıkıntı var. Yani mesela bu ara maddi sorunlarını da çözmeye çalışıyor olabilir. Ailevi problemleri vardır. Bunu çözmeye çalışıyor olabilir. Keza burada bir çocukla ilgili problemi de olabilir kişinin ya da çocuklarıyla varsa eğer. Bir şekilde hayatında birden fazla problem var ve bu probleminin içinde aslında gündemine koyduğu duygusal da bir süreci var. Ama eğer bu duygusal süreçlerin üzerine şu anda gider ve yol alırsa hayatındaki diğer akışı durdurabileceğini zannediyor. Ya da böyle bir yanılsamaya gidiyor kişi. Bu illa problem olması gerekmiyor. Bu kişiyle yaşadığınız bir sorun da olması gerekmiyor. Bu ara duygusallaşmamaya çalışıyorum diyen birinden bahsediyoruz ama bence bu kişi iç dünyasında belli etmese de ciddi anlamda duygularıyla savaş veren birisi. Şimdi şöyle bir durum var. Bir kere en başta anlattığım gibi kişi anın enerjisinde çok duygusal ve aşk dolu gelmesine rağmen bunu gizliyor ve gündeminde birden fazla mesele var demiştim. Belki birden fazla kişiyle alakalı da gündemleri olabilir. Şöyle bir durumdan bahsedeceğim. Daha önce ya da daha önce de olabilir, çok kısa bir zaman öncesine kadar da olabilir. Sizinle ilgili sanki bir bağımlılık derecesinde düşünme döneminden geçmiş. Yani çok fazla bir şeyleri düşünmüş, çok fazla didiklemiş, çok fazla duygularıyla savaş vermiş birinden bahsediyoruz. Yani belki bir meseleyi çözmek için, belki ayrıydınız ve bu ayrılıkla ilgili süreçte kendisini sorguladığı, sizi sorguladığı, artık burada bilmiyorum hani neyi sorguladığını ama ciddi anlamda meseleye kafayı takmış birinden bahsediyoruz. Yani çok merak çalıştırmış olabilir, çok fazla sizinle beraberse de sizin üzerinize düşmüş olabilir bu kişi. Ama bakın bir müddet sonra bu davranışından kendi kendine rahatsız olmaya başlamış birisi var. Yani bu konuda çok fazla bağımlılık gibi gelen ona ya da dediğim gibi hani hayatının başka alanlarından odağını çekecek kadar duygusal meselelere eğilmek bu kişiyi rahatsız eden bir konu haline gelmiş ve şu an enerjisinde kişi duygularını aslında bu bağımlılıklarla ayrıştırmaya çalışıyor. Bağımlılık gibi hissettiği şeyle. Bu yanılsama mıdır değil midir bilmiyoruz ama ciddi bir set çekme. Burada bir vazgeçiş, işte tamamen konudan kendini uzaklaştırmaya çalışmak, duygularını kapatmaya çalışmaktan bahsetmiyorum ama bunu yanlış anlamayın lütfen.
Aksine çok ironik bir şekilde duyguları yoğun olan, hatta böyle kalbi neredeyse pat pat atan ve heyecanlanan birinden bahsediyoruz. Belki de süreçle ilgili beklentileri var ve bununla ilgili heyecanlanıyor. Ama bakın bu kişi eğer, şimdi iki türlü şeyden bahsedeceğim. Ya sizinle ilgili bir konuya çok kısa süre öncesine kadar ciddi kafa patlattı ve bu konunun artık ona ve hayatına zarar verdiğini, hatta hayatındaki başka meselelere çok fazla yoğunlaşamadığını hissettiği için birazcık uzaklaşma yoluna gitti. Ya da bu kişinin daha önce hayatında, eğer yeni tanıdığınız biri için dinliyorsanız mesela ve size çok fazla duygularını göstermiyorsa ama bir yandan da hani içsel olarak hissederiz ya, evet bir şeyler var ama neden bu kadar uzakta duruyor, ortada bir engel de yok diyorsanız mesela, böyle bir kişi için izliyorsanız bu videoyu, daha önce ilişkilerinde ya da tek bir ilişki bile olabilir, bu kişinin bir başka kişiyle yani ilişkisinde neredeyse bağımlılık derecesinde ona zarar verecek şekilde bir bağlantıda olduğunu bilin. Yani böyle bir nedenden dolayı tekrar aynı şeyi yaşamamak için bu kişi bir set çekmiş. Yani hayatında şu ara ne yapıyor, duygusal konularda nerede diyorsanız bu konularla ilgili böyle kale gibi önüne bir sur çekmiş ve duygularımı kendime saklamak zorundayım. Çünkü burası benim korunaklı alanım diyor. Kendini koruduğu, belki de daha önce birilerinin yolunu gözlemek, birilerinden haber beklemek ya da kendi hayatında bir şeylerin beklentisine girip bunu gerçekleştirememek. Duygusal meselelerden bahsediyorum burada. Hani herhangi başka bir meseleden bahsetmiyorum. Ulaşamamak istediği şeyleri bu kişiyi yaralamış gibi görünüyor. Sizinle ilgili de belli meselelerde bazı şeylere ulaşamamış olabilir mesela. Burada bir dastar var. Yani ben burada kişinin enerjisi olarak alıyorum burayı nedense. Yani bir dişil enerji ya da herhangi bir kişiden farklı bir başka kişi olarak almak içimden gelmedi. Sanki burada birilerinin yolunu gözlemiş, çok fazla beklemiş, çok fazla sabretmiş. Belki bunu belli de etmiş ve belli ettiği için neredeyse çocuksu bir kırılganlığa geçmiş. Hani o egosal tarafı biraz yaralandığı için çocuksu tarafının da belki incindiğini söyleyebiliriz burada. Bu bir tabii ki hani kolektifte şu anda alacağınız mesajlardır. Birilerine çok öfkeli olan bir kolektif kısım olduğunu da biliyorum. O yüzden hani benim aklımdaki kişi mi böyle hissediyor ya da bu mu öyle yapacak <laughs> diyorsunuz, biliyorum, duyar gibiyim. O zaman bu videoyu uyumlanmamış olacaksınız. Dinlemeye devam etmemeniz gerekiyor mesela. Buradan bir mesaj almaya çalışmayın. Eğer bu ana kadar anlattığım, yani buradaki kişi çünkü size ya da daha önceki ilişkilerinde bazı konulara kafayı takmış biri olmalı.
Duygusal meselelerini gündemine çok fazla getirmiş ve bundan dolayı da hayatı sekteye uğramış birinden bahsediyoruz. Çünkü geçmişte bu kişiyi bir dastar olarak görüyoruz. Kadın da olsa erkek de olsa dastar dediğimiz kişi hem çok fazla sabır çalıştırabilen bir kişidir, bir enerjidir. Aynı zamanda da beklentileri olan bir kişidir. Yani o sabrı ne zaman tükenir dastarın bilemeyiz. Sonsuz bir sabrı varmış gibi, sonsuz bir tahammülü varmış gibi görünür. Ama buradaki kişi demek ki biraz daha rasyonel ya da hayatın gerçeklerine uyandığında artık bunun böyle olmaması gerektiğini, çünkü ona hayatındaki diğer alanlarda zarar verdiğini, belki odağını tam olarak toparlayamadığını belli konular üzerinde düşündürtüyor. Yani kişinin böyle bir durumu var. Ama hani mesela şu anda kolektif bunu soruyorsa, beni seviyor mu? Gerçekten bana karşı yoğun duyguları var mı derseniz hem de nasıl? Yani an enerjisinde muazzam bir duyguseli var ama bu konudan kendini de uzak tutmaya çalıştığını bilin. Gerçekten de geride durmaya çalışıyor. Tabii burada senaryolarınızda değişiklik olacağı için, çeşitlilik de göstereceği için senaryolar birbiriyle, belki de bu kişiyle aranızda bir takım engeller var. Çünkü burada bir kale kartı da var. Hani aşılamaz gibi görülen engellerden dolayı kişi artık elimden bir şey gelmiyor ve hani bu duygularımla biraz da baş başa kalmak zorundayım galiba. Hani belli etsem de bir şey değişmeyecek ya da bir harekete geçsem de bir şey değişmeyecek. Attığım adımların da bir sonucu olmayacak, umutsuzluğu da olabilir. Burada biraz kupa beşlisi, klasik tarottaki kupa beşlisi enerjisi alıyorum bu açılımdan. Hani ne yaparsam yapayım bir şey olmayacak ya da bir yere varmayacak. Nasılsa bazı şeyleri kaybettim diyen birisi olabilir diğer taraftan. Tabii ki bir taraftan da az önce söylediğim gibi belki de beklentilerinin artık karşılanmayacağını düşünen, duygusal beklentilerinden bahsediyorum burada. Ve bu yüzden de umutsuzluğa düşen, içinde bulunduğu durumu abartan. Çünkü bakın burada iki tane abanozun enerjisi var. Yani abanozun hanımı ve burada da Turan'la beyi var. Kesinlikle kişi öyle çok mutlu mesut bir durum içerisinde değil duygusal anlamda. Sıkıntılı, geçmişi sorgulayan birinden bahsediyoruz. Geçmişi sorgularken kendi hayatını belki de bir dönem kenara bırakmış birinden bahsediyoruz. Bu yüzden çok da fazla gündemine almamaya çalışıyor ama yapabiliyor mu derseniz de bunu da yapamadığını görüyoruz. Yani belli bir miktar kenarda durmayı şu anda seçmiş bir kişi var burada. Bir taraftan kendisini nasıl ortaya koyduğuna bakarsak, yani bu kişiye gelen Tavsiyeler de birazcık önemli. Şimdi burada hem tavsiyedir hem de kişinin kendini ortaya koyuş şeklidir Dare. Dare bizim Katina destemizin basiretsiz erilidir. Basiretsizlik ne demek burada biliyor musunuz? Yani korkuyla yaklaşmak olaylara, adım atmamak. Tam da az önce anlattığım gibi atsam ne olacak ki? Ama merak etmeden de duramayan bir karakterdir mesela Dare. Aynı zamanda şimdi burada birbirine çok benzer elementler var. Tattare, Turan, Dastar ve Dare zaten bunlar da birbirinin ruh ikizi olarak Katina'da görünür. Kesinlikle bu kişinin biraz böyle tedirgin bir yapı içerisinde olduğunu bilin. Tedirginlikle atacağı adımları kestirememek, uzaktan uzağa izlemek, bir şeyleri görmeye çalışmak, anlamaya çalışmak. Hayatımda başka şeylere odaklanıyorum, işte keyfim yerinde. Belki böyle bir imaj sergiliyor. Çünkü Dare bir taraftan da Gamhat'ın da bir büyüğüdür. Çapkın da bir kişiden bahsederiz. Kadın veya erkek olsun. Çevresiyle biraz flört etmeye çalışan, belki bu şekilde odağını değiştirmeye çalışan birinden de bahsediyoruz. Bu yüzden ne gözü sizin üzerinizden çekiliyor ne de size tam olarak odaklanmaya çalışıyor bu kişi. Böyle garip bir ruh haliyle geldi. Yine Katina kişinin içinde bulunduğu enerjiyi net bir şekilde aktarıyor ama bir taraftan da onun içinde bulunduğu duygusal <laughs> hezeyanları, karmaşaları da güzel bir şekilde ifadelendiriyor. Umarım ben de bunu doğru bir şekilde kelimelere dökebiliyorumdur. Yani bu kişiyi şu ara mesela işte sosyal medyadan ya da herhangi bir arkadaş ortamından haber alıyorsanız, duyuyorsanız, görüyorsanız bu kişiyle ilgili bir şeyler hayatında hareketlilik görebilirsiniz. Ama hiç kimseye bir şey belli etmediği bir hareketlilikten bahsediyoruz. Mesela hayatına birilerini mi alıyor? Bir müddet birileriyle bir şeyler yaşıyor. Kesinlikle bilmezsiniz bunu. Aman işte birileri beni kıskansın da ben dikkat çekeyim de değil bu kişinin amacı. Bunu yapmamaya çalışıyor. Ama kendi kendine de odağını dağıtmak için illa burada flört etmek olarak almayın. Arkadaş çevresiyle bolca vakit geçiriyor olabilir. Ama kesinlikle çok tedirgin, çok kaygılı, ilerleyişi bilmediği bir durum var çünkü burada. Hani benim kafamı yorduğum bir konu var ya da benim kalbimi yoran bir mesele var. Bu konuyla ilgili yapabileceğim bir şey de olmadığını görüyorum. Ya da diğer senaryomuzda daha önce böyle bir şey yaşadım, daha önce bu kadar kapıldığım bir şey yaşadım ve bundan zarar gördüm. O yüzden şu ara ne yapacağımı bilmiyorum. İyisi mi ben buradan ufak ufak odağımı çekeyim ki biraz uzaktan uzaktan izleyeyim ve gidişata göre hareket edeyim. Dare'nin basiretsizliği buradan gelir. Birileri adım atar, Dare onları takip eder. Ya da birilerini izler ve işte yaş tahtaya basmamaya çalışır. Böyle bir karakterdir Dare. Hem kurnazlık yapmaya çalışır hem de biraz korkaktır. Tam olarak böyle anlatabiliriz Dare karakterini. Bu kişinin ortaya koyduğu karakter de böyle şu ara. Yani bu kişiyi tam da böyle görüyor olma ihtimaliniz var.
Ama içindeki duyguları da fark ettirecek bir sızıntı yapıyor sanki bu kişiden. Ara ara böyle ortaya çıkan geçmiş var çünkü burada. Yani kişinin geçmişe takıldığı ya da şu anda içinde bulunduğu o sıkıntıyı çok da fazla saklayamadığı, örtbas edemediği, halının altına süpürmekte, itmekte zorlandığı bir durum da olduğu için ara ara çıkacaktır bu kişinin bu hissettiği sıkıntı. Hissedeceksinizdir siz de bunu muhakkak ya da duyacaksınızdır bununla ilgili bir şeyler. Ama tam olarak yapmaya çalıştığı şey saklamak, kendini saklamak ya da duygularının yoğunluğunu saklamaya çalışmak diyebiliriz buna. Ama şunu da söyleyeceğim. Şimdi Dare bir taraftan ona gelen tavsiye de şudur. Sen cesur ol der Katina Dare'ye. Bu kadar gözlem yapmaya çalışma ya da bu kadar adımlarını başkalarına göre atmaya çalışma. Sen de hareket et. Zarara uğrayacak olsan bile riske atabilirsin aslında der. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Şimdi az önce dedim ya, kişinin belki hayatında odağını değiştirmek için yaptığı bazı şeyler var. Çevresiyle, ailesiyle ya da flört ettiği kişilerle zaman geçiriyor demiştim az önce. Ancak bu durum ona o kadar boş geliyor ki hiçbir keyif almadığını ya da hiçbir tat almadığını söyleyebilirim. Şimdi deste kartı boşluktur. Kişinin boşlukta olmasıdır zaten ya da bu boşluğu doldurmaya çalışmasıdır başka başka şeylerle. Zaten Katina yine Dare'ye burada bunu da söyler. Yani hem kendini geride tutuyorsun hem de kendini daha da boşluğa sürükleyecek şeylerle avutmaya çalışıyorsun ya da eğlendirmeye çalışıyorsun. Halbuki buradaki sıkıntının içerisine birazcık dalsan belki de içinden çıkmanın yolunu bulacaksın diyor. Ama kendini kenarda tutmayı tercih eden birinden bahsediyoruz korkularından dolayı. Evet, bu sefer o klasik eril ya da dişil enerji burada, bu açılımda. Ruhu gelmiş <laughs> yani korkularından dolayı bir şeyler yapamayan. Hep şunu söylerim, dişil enerji özellikle böyle inanmaya çok müsaittir. Kendini buna inandırmaya çok müsaittir. Eril enerji eğer dişil enerjiyi reddediyorsa ya da hayatında artık ona yer vermek istemiyorsa bir şekilde dişil enerji şöyle bir algıya geçer. Bu da bizim savunma mekanizmamızdır çoğu zaman. Korkularından dolayı benden uzak duruyor. Evet, işte hayatında başka şeyler yapıyor ama biliyorum ki aklı kalbi benimle. Çoğu zaman bu bir yanılsamadır, bizi de yanılgılara götürür. Çünkü karşımızdaki kişi sadece belki de bu ilişkinin içinde olmamayı tercih ediyordur, istemiyordur. Bu kadar basittir bazen. Kabul etmek bazı şeyleri zor olduğu için tabii ki B planımız olur, C planımız olur. Kendimize bir çekmece açarız, onun içine gireriz gibi hani bunları yaparız. Ve ben açılımlarda da bu tür yönlendirmeler bir şekilde rehberliğin içerisinde barınmasını istemem bu tür yönlendirmelerin. Ve bunu da hep belirtirim. Hani buradaki durum özellikle bu değil diye de belirtirim. Çünkü çok iyi biliyorum öyle bir durumun neye yol açabileceğini.
Ama bu açılımda şunu söyleyebilirim ki kişi gerçekten de böyle bir durum içerisinde. Gerçekten korktuğu ve tedirgin olduğu için uzak durmaya çalışıyor. Eğer bu açılımın burasına kadar uyumlandıysanız kişinin bilinçaltını ya da bilinç üstünü anlamış olacaksınızdır ya da tavırlarının arkasında yatan esas nedeni anlamış olacaksınız. Hayatında şu ara oyalanmaya çalıştığı, odağını değiştirmeye çalıştığı ya da ilgilenmeye çalıştığı ne varsa şu ara ona tatsız tuzsuz geliyor olabilir. Şimdi biraz kişinin umutlarına ve korkularına bakalım. Ne yapmak istiyor? Yani niyetleri nedir? Sizinle ilgili nasıl bir yol almak istiyor? Bu durum içerisinde nasıl bir ilerleyiş olabilir ki? Kendisi hiçbir şey yapmadan. Sizden bir beklentisi var mı? Burada öyle bir şeyden bahsetmiyoruz ama kişinin yakın zamanda ilerleyişte istediği şey bir ilerleyiş. Evet, yani bir yol almak. <laughs> Aslında biraz daha bu durumun ilerleyişe gitmesini isteyecek ve belki de buradaki o korkak tarafı ya da çekingen tarafı, çekimser tarafı, bu kişi reddedilmekten bile korkuyor olabilir. Daha önce böyle bir şey yaşadıysa, bu konuda biraz gururu incinmiş birinden bahsediyorsak, artık bunu tekrar yaşamayı tercih etmeyen birisi olduğu için böyle davranıyordu ya. Yakın zamanda belki bununla ilgili bir takım cesur davranışlar sergileyebilir bu kişi. Çünkü bazı şeyleri elde etmek istediğini, yine tırnak içinde elde etmek ya da bir şey üzerinde hakimiyet kurmak istediğini, artık kendisinin de gücünü göstermesi gerektiğini ya da bir ilişki içerisinde ya da bu durumu ilişkiye geçirmek için eğer ortada bir ilişki yoksa kendini var etmek istediğini fark edecek birinden bahsediyoruz. Yani ben başarmak istiyorum diyor bu kişi. Buradaki basiretsiz enerjisinden birazcık daha çıkıyor. Ancak kendisini kıyasladığında kişi, sizinle kendisini, sizi gerçekten de pek de o taraflarda bezi yokmuş gibi, yani bu kişiye pek paye vermeyecekmişsiniz gibi görüyor. Pek fazla bu kişiyle ilgilenmeyecekmişsiniz gibi. Sanki çevrenizde zaten sizin pek çok alternatifiniz var da onlarla ilgilenirsiniz. Bu kişiyi de pek bir umursamazmışsınız gibi düşünecek. Yakın gelecekte biraz daha bu durum aktif. Ancak çok enteresandır ki şu anda öyle bir durum olmamasına rağmen, sizinle ilgili böyle bir düşüncesi olmamasına rağmen korkaklık yapan birinden bahsediyoruz ya da çekimser davranan birinden bahsediyoruz. Yakın gelecekte böyle bir izlenim almasına rağmen sizden daha cesur olabilecek birisi var. Demek ki burada biraz hani çıkarım yapıyorum şu anda, kartlara bağlı konuşmuyorum. Böyle bir tavır neden gerçekleşir? Ya kişi sizi kaybetmekten korkar ya onun gözündeki değeriniz birazcık daha artar, daha kazanılası hani bir kişi olarak gözünde görünürsünüz kişinin. O yüzden de biraz daha yakın gelecekte durumu değiştirebilir. Tavırlarını, tutumlarını biraz daha size yönelik görebilirsiniz. Ama sanki sizin hayatınızda da başka başka şeyler oluyormuş da burada bir yer etmesi gerekiyormuş, kişinin yer edinmesi gerekiyormuş gibi hissedecek olabilir. Evet, Zümrüt Kartı ve Selçuk Sassa bana büyük ölçüde bunu anlattı.
Kazanmak istemek, zafer kazanmak istemek, somutta bir adım atmayı istemek ve bu durumu birazcık ilerletmeye çalışmak gibi bir gündemi olabilir size dair. Evet, kişinin içinde bulunduğu enerjisel alan böyle. Bakalım Katina'nın ruhu hangi mesajı verecek, hangi tavsiyeyi verecek bu kişiye? Ya da belki size, bu kişiyle ilgili bir mesaj size de gelebilir tabii ki. Ya da genel ortak enerjiye de gelebilir. Bakalım bakalım ne diyecek? Bedes. Evet, şöyle koyalım. Şimdi Bedes burada çok güzel bir mesaj veriyor. Der ki uyumu amaçlayan şeyler yap. Yani uyum nedir senin için? Buradaki kişiyle şu ara mesela siz bu kişiyle ilgilendiğinizi belli ediyorsunuz değil mi? Bu kişi ne yapıyor? Korktuğu için kendisini geride tutuyor. Burada bir uyumsuzluk var, dengesizlik var. Olabilecek güzel bir şey varken ortada ya da yaşanılabilecek güzel şeyler varken bu kişinin belki de bazı geçmiş tedirginlikleri yüzünden kendini geride tuttuğunu görüyoruz. Uyumsuz, dengesiz bir ortam yaratıyor. Burada Bedes biraz karşısındaki kişiyle olaylar içerisinde uyumlu olması gerektiğini, akışla birlikte hareket etmesi gerektiğini, şartların onun hareketlerini, davranışlarını çok fazla değiştirmemesi gerektiğini, kişinin birazcık kendi şartlarını kendisi yaratması gerektiğini ve belki de bu konuda biraz daha cesur olması gerektiğini söylüyor. Burada size gelecek mesaj da böyle olabilir. Siz de kişiye biraz daha uyumlu, eğer özellikle kolektifte şöyle bir kısım varsa, bu kişinin dikkatini çekmek için daha ilgisiz davranıyorsanız, daha hayatınızda, kendi değerinizde, öz değerinizde başka başka odaklarınız varmış gibi davranıyorsanız özellikle siz de bunu yapmayın. Yani bu kişi de siz de ne hissediyorsanız onu yaşayın diyor. Odağınızdan çıkmayın, asıl duygularınızı inkar etmeyin. Hayatsal korkular yüzünden belki de yaşanacak olan güzel şeyleri sekteye uğratmayın, bunlara ket vurmayın diyor. Yani uyum neredeyse oraya gidin. Zaten sistem de size bu konuda uyumu verecektir. Olduğunuzdan daha farklı taktiksel, stratejik yaklaşımlar içerisine girmeyin diyor bu açılım. Kişinin de zaten böyle hem masum, hiçbir şekilde burada manipülatif bir tavır görmüyorum kişide ama sadece kendini saklamaya çalışan, belki canı yanmasından korktuğu için bunu yapan birinden bahsediyoruz. Böyledir efendim kişinin içinde bulunduğu durum. Umarım sizlerin uyumlandığı ve doğru mesajları rehberliği aldığınız bir açılım olmuştur. Katina okumaları biraz daha farklıdır tarot okumalarından. Çok daha spesifik ve yoğun bir konu üzerine odaklanır. Her alandan çok geniş yorumlamalar yapılmaz. Bir konu üzerine gördüğünüz gibi uzun uzadıya analizler yapılır Katina destesinde. O yüzden umarım sizler için keyifli bir açılım olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.